Blöf yok vallahi billah, bana sen lazım illa. Güzellikle veya zorla, zorla, zorla. Blöf yok vallahi billah, bana sen lazım illa. Duygular anlarsın ya, gırla, gırla, gırla.
Evet, Özlem Yasemin'in kardeşi. Yasemin ablan şu an görüşmede.
Özlem çok hoşsun.
Teşekkür ederim.
Ne güzel görünüyorsunuz. Nasıl gidiyor?
Ne yaptınız?
Pek güzel gelmediniz gibi mi? Murat? <laughs> Ne oldu?
Hanımefendi konuşsun Seda abla. Ondan sonra ben konuşacağım.
Özlem anlat anneciğim, ne oldu?
Ee, çaya çıktığımızda söyledim, hani kendisinden elektrik aldığını söyledim. Eğlenceli, neşeli birisin dedim. Elektrik aldım senden.
Tamam.
Evet.
Onu yanlış anlamış Murat herhalde. Çok hoşlandım, aşık oldum gibi anlamış. Sürekli, evet sürekli.
Elektriği yanlış anlamış.
Ben sana zaten bayılıyorum. Öldüm bittim.
Evet bayılıyorsun. Kendin de söyledin. Ee, yani Seda Hanım yanlış anlamış beni. Sürekli bunu dile getiriyor. İşte ne oldu, bir günde kararın değişti. Şöyle oldu, böyle oldu diyor. Ben aslında onu tanımak istiyordum ama dünkü tavırlarından sonra vazgeçtim.
Hayır.
Ne yaptın da kızı vazgeçirdin?
Seda abla V T R'de de söyledi kendisi. Hani Murat için yemek yapmayı öğrenebilirim falan filan.
Ee?
Evet, o, o saate kadar bir problem yoktu çünkü.
Ya şimdi bazı şeyler Seda abla hani ilişki başladıktan sonra yirmi gün sonra, bir ay sonra, iki ay sonra konuşulacak şeyler var. Bir de daha kırk sekiz saat geçmeden sorulacak şeyler vardır. Ee, bu yüzden ben rahatsız oldum. Benim için önemli olan histir. İlk önceki his. Dün de söyledim Seda abla. İlk önce his önemlidir. Ben öyle, yani bana gelecek, bana gelecek adayları ben diyorum ki buradan, hani beni sadece sevsin. Ben kuru ekmeğe de razıyım. Bunu baştan dile getiriyorum bir. Ondan sonra madem çok hoşlanmadıysan niye beni dün akşam e, telefonun kapalı, yok şarjım bitti diyorsun.
Pa- pardon, öyle öyle bir şey olmadı.
Niye? Sen, sen demedin mi bana?
Sen bana dedin ki beni arayabilir misin? Ben de seni aradım, değil mi?
Ama şimdi bana biraz önce arkada dedin ki böyle dedin.
Hayır. Telefonla konuştuk. Çok sinirlendi. İşte bir şeyler öğrenmiş. Çok sinirlendi. Sonra dedi ki çok terledim. Kapat telefonu. İşte sinirlerim bozuldu. Bilmem ne falan. Ben de telefonu kapattım. Sonrasında yazdım. Bana beş saat sonra cevap verdi. Yani hmm. ben böyle tutarsız bir insan zaten hayatımda istemiyorum.
Ya bu bir gün ama bir gün de olacak. Bak Seda abla ben kimseye çıkmıyorum biliyorsunuz.
Biliyorum.
Bu, evet. Burada da çıkmayacağım. Ben çıktığım adam insana da boş çıkmam. Çıktıysam da bunun kararımın arkasında evet hoşlandım.
Evet.
Ama şimdi hani bir günde tanınmaz ki, bir cumartesi pazarı bir geçelim yani.
Bir gün benim bir günde kararım değişmedi.
Ya ben öyle başkasına beni benzetme yani.
Ben kimseyi kimseye benzetmiyorum zaten.
Sen buraya ilk geldiğin zaman ne dedin? Ben evlenmek istemiyorum dedin. Kararını değiştirdin. Evlen, evet saygı duyuyorum olabilir. Şimdi
Evet, bana onun onun soruşturmasını da yapıyor. Bana
İlk geldiği zaman ama Yasemin'i evlendirmeye getirdi buraya. Niyeti yoktu. Biz onu teklif
Biz tabii.
evet bana onu söylüyor.
ettik.
hayır Uğur
Biz
Sen buraya
abi.
Sonra o da
evlenmeye
ikna ettik.
Şimdi
programa katıldı.
niye o zaman evlenmeye gelmemiş bir kıza talip oluyorsun?
bak şöyle bir şey var. Ben konuşabilir miyim? İzin verir misiniz? Bak ışıklar ne güzel, loş. Burası güzel bir yer.
Olabilir.
Haklısın.
Ne demek istiyorsun? Bu mu hoşuma gitti benim?
Yani sen talip, senin kararından önce ben şunu söylemek istiyorum.
Hayır bu mu hoşuma gitti? Onu mu söylemek istiyorsun?
Sen taliplerini bekleyebilirsin.
Bekleyebilirim. Sen de bir şey diyemezsin zaten.
Tabii ki canım, sen de bekleyeceksin.
Hayır arka tarafta bana öyle diyor.
Bekleyeceğim.
Taliplerini bekleyemezsin bana olumsuz.
Bazı şeyler hemen konuşulmaz Seda abla.
Bana olumsuz deyip talip bekleyemezmiş.
Benim en iyi, en manevi, benim en manevi bu dünyadaki tek gerçek Seda Sayan hanımefendidir.
Ona olumsuz.
Benim ablamdır.
Allah razı olsun.
Beni tanıyan tanıyor.
Allah razı olsun. E tamam, bu kadar şey yapmanın lüzumu yok.
Hayır biraz belki ben aşırı gittim. Beni böyle ilk defa görüyorsunuz.
Evet.
Biraz e, kızgınım yani. Hani bazı şeyler arkadaşlarımız da böyle çıkıyorlar. O ona talip, o ona talip olabilir. Ama birisinin mesela Müjdat kardeşim ben seviyorum. Adamın talibi varken başkası çıkmasın abi. Benim bir tane kız arkadaşımızda burada numarası var mı? Hiçbirinizde numaram var mı? Yok, olamaz.
Biz sizin birbirinize niye kızdığınızı anlayamadık yalnız hala.
Anlamadık mı? Ne diyorsunuz bir saattir?
Bu nedir? Olay mevzu ne?
Ben şöyle özetleyeyim.
Ne anlattı bunlar?
Evet.
Müjdat konuşuyor.
Sorun nedir burada?
Söyledi. Ee, hanımefendi Murat daha bir şey söylemiş yani maddiyatla ilgili.
Heh.
Bence Murat ona epey bozuldu.
Ya ben bir şey
Neyle?
O neydi? Ben tam anlamadım ama giysime falan
söyleyebilir miyim? Hayır bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Bu konunun yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Sadece dedim ki Murat'a, senin bir işin var mı, mesleğin var mı dedim.
Tamam.
O da bana dedi ki hani şu an bir mesleğim yok ama her şeyi yapabilirim dedi. Ben de dedim ki ben dedim biraz hani e, benim giderim fazla olur dedim.
Hmm.
Bunu karşılayabilecek misin dedim. Hani yanlış bir şey söylemedim ki, niçin şimdi Müjdat
Evet.
Sen masraflı bayansan,
onu katıyor ki? O aramızda olan bir şeydi. Niçin açıyorsun konuyu?
geldi bana söyledi, ona çok bozulmuş diyorum.
Olabilir ama niçin burada açıyorsun ki?
Yani ondan dolayı.
O bizim aramızda olan bir konu.
Ya tamam da Özlem Hanım bak ben seni tanımıyorum. Sabah geldi geldi benimle
Ben de seni tanımıyorum.
ya ben Müjdat'a biraz ben üzülmüştüm bu olaya.
sohbet ederken bana dedi ki ben Murat dedi çok kırıldım.
Müjdat'a anlatmıştım.
Ben de dedim ki yani söyle dedim hani kırılmana
Hani hani
Anladım.
gerek yok yani.
Evet.
Peki. Kararınız olumsuz.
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 Olumsuz. Peki.
Hayırlı uğurlu olsun.
Peki ikiniz de taliplerinizi bekleyeceksiniz. Buyurun.
Evet, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.